Ve Hakan geliyor talibiyle buluşmak üzere. Gel Hakan'cığım. Eda Hanım geliyor İstanbul'dan alkışlarla.
Eda Hanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Onur ettiniz beni gelmenizle.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bayılarak da kötü bir hale sokmam. Çok heyecanlıyım.
Yaşınız kaçtı?
34 yaşındayım.
34 yaşındasınız. Benden bir yaş büyüksünüz.
Evet.
Önemli mi senin için?
Benim için önemli değil.
Ha, süper.
Önemli olan kafa yapılarımızın uyuşması, anlaşabilmemiz.
İnşallah.
Evet, anlatın kendinizi birazcık.
Annemle birlikte yaşıyorum.
Evet.
Terazi burcuyum. Şu an çalışmıyorum. Prova mankenliği yapıyordum tekstil firmalarına.
Evet.
Bir süredir çalışmıyorum. Hayvanları çok seviyorum.
Çalışmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum.
Evet.
Yani çalışmak insana iyi geliyor diye düşünüyorum. Ama biraz da annemle vakit geçirmek istedim açıkçası.
Anladım.
Onun dışında klasik ev kızıyım. Öyle diyelim.
Anladım. Bana sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Siz nelerden hoşlanırsınız? Yani ben açıkça söylemek gerekirse <clears throat> biraz görsellikten etkilenip geldim.
Anladım.
Normal olarak.
Çok samimi ve içten bir açıklama.
Evet.
Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınızdan. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ben spor yapmaktan çok hoşlanırım mesela.
Hı hı.
Boş zamanlarımda müzikle uğraşırım. Ondan sonra gezmeyi severim. Sosyal bir hayatım vardır. Siz de öyle misiniz?
Evet, öyleyim.
Anladım. Kaç kardeşsiniz bu arada?
Dört kardeşiz biz.
4.
Beştik. Bugün de çok güzel bir gün. Atamı saygıyla anıyorum. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Aynı zamanda cennetteki ablama da selam olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben de tüm Türkiye'mizin bayramını
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
kutluyorum. En içten dileklerimle.
Yani dört kardeşiz.
4 kardeşsiniz, anladım.
Hı hı.
Anladım.
Şöyle bir cümlem var Eda. İnsanların bilmediği bir şey hakkında ya da yaşamadığı bir acı hakkında konuşması beni çok sinirlendiriyor.
Evet Esra Hanım, yani hem sinirlendiriyor hem üzüyor. Yani bazen insan sadece dinleyebilmeli diye düşünüyorum. Yani bazen sadece aslında anlatmak ister insan. Hani bir şey duymak için değil de.
Kendini rahatlatmak için, olabildiğince söylemek için. Karşı tarafta kendinde ama şöyle bir misyon ediniyor. Aman o üzülmesin, kırılmasın, daha çok içine atmasın diye herhalde.
İnşallah öyledir.
İnşallah öyledir. İyi niyetli yaklaşalım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Duygusal mısınız?
Aşırı.
Şu anda da şöyle gözünün şurasında bir tanecik damla yaş var, bekliyor o akacak diye.
Merhametli misinizdir?
O da çok fazla.
Ben neden bunları soruyorum? Çünkü benim için bunlar çok önemli. Bir insanın Allah korkusu olması lazım. Benim için dış görünüş hiçbir zaman önemli değildir. Beni ailem böyle yetiştirdi, böyle büyüttüler. Polis çocuğuyum aynı zamanda Esra Hanım.
Ya baban emekli polis.
Gerçekten. Babam emekli.
Ne güzel, meslektaş çocuklarıyız.
Annem de SSK Hastanesi'nden emekli. Buradan polislerimize de selamlar olsun. Allah'ım hepsini korusun.
Amin.
Askerlerimiz de dahil. Bir yorum alabilir miyim?
Tabii, kimin istiyorsun?
Fırat abim. <laughs>
Fırat abiye verme. O Fırat abi biraz sonra yorumunu yapacak.
Tamam.
Sürprizi var sana.
Tamam. Enis Bey'den alayım.
Güzel bir talibin geldi Hakan'cığım.
Gülşafak da yapmak.
Değerlendirmeni istiyorum. Bir çay için, bir tanışın mutlaka.
Gülşafak.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hakan Bey, yeni gelmenize rağmen çok efendi beyefendi bir insansınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Hanımefendi de bence tam size göre, kesinlikle çay için.
Teşekkür.
Tamam.
Fırat abi hazır mısın?
Hazırım.
Fırat abi.
Güzel kızım benim. Hep sahte aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun.
Harika.
Öldüren bir zehir, böyleyse bu şehir, İstanbul olmaz olsun. Bu şarkı ikiniz için geliyor. Yalan olmuş her ne varsa bu şehirde, sevmek hata. Doğrusuyla, duygusuyla yaşanmıyor aşklar burada.
Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Ah, öldüren bir zehir, böyleyse bu şehir. İstanbul olmaz olsun.
Teşekkürler. Sağ ol Fırat abicim.
Fırat abicim diline sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Hakan, Eda, Eda, Hakan.
Eda Hanım, onur edip beni gelmişsiniz.
Ne demek?
Sizi kırmak olmaz. Sizin gibi güzel bayanı.
Çok teşekkür ederim.
Bir çay içelim beraber.
Çok mersi. Tamam. Çok mersi.
Peki buyurun. Ya sen ya hiç.